Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki yine makyaj yapacağız. Bu sefer gül kurusu, sonra bakır tonlarında, pastel tonlarda kısacası bir makyaj yapmaya çalışacağım. Hazır yazla geliyorken böyle ışıl ışıl olalım istedim. Bunun için de bütün envanterimi buraya getirdim ve makyaja oturdum arkadaşlar. Önce dilerseniz nemlendiriciyle işe başlayalım. Nemlendirici olarak herkesin kullandığı, çoğu kişinin de bildiği ve bütün YouTube ahalisinde olan L'Oreal'in Aloe Vera nem terapisini, nemlendirici jel yapıdaki nem-, nemlendiricisini kullanacağım. Ee, zaten bunu ben bir de Instagram'da koymuştum. İkili olarak da satılıyorlar arkadaşlar. Yani dilerseniz alabilirsiniz. Güzel. Ay. Bu donuyor arkadaşlar. O yüzden biraz sinir oluyorum donduğu için. O da sıkıntı yaratıyor yani. Neyse şöyle yedirelim önce yüzümüzü. Gerçi bu kadar yetiyor ama yine de iyi nemlendirmek her zaman önemli. Sadece makyajdan önce değil, e, normalde de yani cildi nemlendirmek önemli. Yani su içmek de bazen faydalı olmuyor. Tabii ki oluyor suyun faydası. Tabii ki cilde var ama dıştan da nemlendirmek önemli arkadaşlar. Şimdi nemlendiricimi bir güzel emdi yüzüm ve direkt C C kremle, e, o da haliyle farmasinin şu bitmeyen C C kremiyle devam ediyoruz. Şuradaki yüz elli numaralı fondöten fırçasıyla işe koyulalım arkadaşlar. Elimde fırça varken de açamıyorum haliyle. Oo. Şöyle Ben zaten az uygulayacağım bunu. Yaz aylarında çok fazla fondöten uygulamam, uygulamıyorum. Çünkü gerek yok arkadaşlar. Evet, şöyle yedirmeye başlıyorum. Hafif yapıda aslında. Güzel bir fondöten. Ağır ağır durmuyor yüzde. Sanki yokmuş gibi duruyor. Bayağı güzel. Yani alan pişman olmaz arkadaşlar. Uzun süre kullanır. Herhalde ben bunu iyice yedirdim. Bakayım. Evet. Zaten az uyguladım. <laughs> Yedirmişim. Neyse, bu da su yapıda arkadaşlar. Zaten herkes biliyor. Esse'nin kapatıcısı. Şöyle onu da gözümün üstüne ve altına şöyle yediriyorum. Daha doğrusu sürüyorum. Yediriyorum derken. Evet, yine herkesin bildiği yüz otuz altı numaralı fırçayla gözümün üstündeki kapatıcıyı yediriyoruz. Evet, gözümüzü çıkartmadan halletmişiz. <laughs> Şimdi pudraya gelelim. Pudra içinde Golden Rose'un şu sıfır altı numaralı, yine herkesin bildiği pudrayı kullanacağım. Güzel bir pudra arkadaşlar. Kötü değil. Tavsiye ederim yani. Şöyle yüzüme uygulayayım biraz. Burun kenarlarına, şu T bölgeme, burnumun üstüne, gözümün üstüne hafifçe yedirdim. Şöyle şunu da koyalım. Şimdi neye gelelim? Şu fırçaları şuraya alalım. Bronzer'a gelelim. Bronzer'da Rimmel London'ın sıfır iki nolu bronzer'ı. Onun için de şuradaki bronzer fırçamla devam edeceğim. Şöyle Hafifçe, zaten o kadar az uyguluyorum ki yani, çünkü ağır ağır, yani ağır bir makyaj yapmayacağız. Bir de bronzer'ı çok sürmüyorum. Ee, zaten esmerim, gerek yok yani o kadar bronzlaşmaya. Ama yine de hafif bir bronzluk lazım yani. Neyse. Ee, gelelim şimdi allığa. Ne kadar çok neyse diyorum. Flormar'ın bu Peach Powder rengi. Gerçi bu da gül kurusuna biraz benziyor. Hafif de pembe ama mat renkte arkadaşlar. Şöyle hafifçe. Gerçi allığı da hafif uygulamak. Şöyle kadar allık yeter. Çok fazla parlamaya gerek yok. Eğer fazla uygularsam palyaçodan farkım kalmıyor <laughs> arkadaşlar. Bir kere çok uygulamışım. Ee, görmeniz lazımdı yani. Neyse, aydınlatıcı olarak şu Golden Rose'un üçlü far palet, far paleti diyorum. Paletinden ortadaki aydınlatıcıyı kullanacağım. Aydınlatıcı fırçam olmadığı için arkadaşlar şununla halletmeye çalışacağız. Oh. Zaten aydınlatıcıyı çok hafif uyguluyorum. O yüzden belli olmuyor suratımda. Şöyle hafifçe şuraya da, şuralar. Burnumun ucuna hafifçe geçtim. Evet. Şimdi geldik. Çok şükür fara. Önce şununla bir renk geçişi yapacağız. Bunun içinde şu arkadaşı kullanıp şuradaki gül kurusu rengiyle devam ediyoruz. Evet, hafifçe şu dış kenarına yerleştiriyorum o açık rengi şöyle.
Şöyle hafif yediriyorum. Gerçekten bayağı hafif oldu ya. <laughs> Şu düz fırçayla da şuradaki mor renk var ya, onu alacağım. Onu da ortaya doğru şöyle yerleştiriyorum. Biraz az mı aldım? Şöyle. Evet. Hatta şu gözlüğü şuraya alıp şunları kaldırıp şöyle aynayı Allah biraz daha yakınlaştıralım. Hı. Çünkü görmüyorum. Zaten görmüyorum. Bu sefer uzak olunca daha da görmüyorum. Şöyle. Evet. <coughs> Ay. Hmm, şuradaki Allah, pamukla şu gözümün üstüne halledeyim istiyorum. Şöyle. Ay. Hı. Şimdi devam edebiliriz. Şöyle. Şu paleti. Heh. Şuradaki içinde bunun gül kurusu rengi de var. Şu arkadaşla işi halletmeye devam edelim. Evet. Hı. Sonra şuradaki renkle hı, Evet. Elimi bir sileyim şöyle. Bakır tonlarda şurada bir rengim vardı. Onu elimle mi yedirsem? Bence de elimle yedireyim. Şöyle hafifçe. Hı. Şu gözümün altına hı, bulaştı. Buraya da ulaşmış. Şöyle. Hı. Evet, devam ediyorum. Zaten göstermiştim renkleri. Şuradaki bakır renk var ya, simli simli duruyor. Onu kullanacağım şimdi. Biraz, oo, bayağı ışıltılı. Hı, şöyle orta hatta hafifçe. Hı, yeterli bu kadar. Biraz şöyle buradaki rengi de aydınlatıcı olarak geçelim. Hmm, şunu da şuraya. Hı.
Evet. Şimdi bu paletle de işimiz bitti. Şöyle e, göstereyim size de sizi düşürmeden. Şöyle. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Ve eyeliner olarak şunu geçeceğim alta. <clears throat> Bu eyeliner'ı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Niyeyse donuyor, pigmenti mi yok ne anlamadım. Şuradaki e, ona benzeyen bir farla eyeliner geçeceğim. Şöyle. Oraya bir de siyah değil de şöyle koyu bir renk geçelim. Şöyle daha belirgin olsun. Ben bu far paletlerini niye açamıyorum anlamış değilim. Hı. Tamamdır. Hatta şu renkle şuradaki Hı. Gerçi güzel oldu arkadaşlar. Kötü olmadı. Hmm. Şundan şuraya. Evet. Hatta şu aydınlatıcıyı şöyle değdirmek istiyorum. Çünkü çok belli olmadı. Evet. Şimdi gelelim hafif maskaramıza. Volüm maskara Pierre Cardin'in. Böyle çok hafif sürüyorum zaten, fazla değil. Yani değdiriyorum diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi ay gözü bir takalım. Birazdan size makyajın son halini gösteriyor olacağım. Şimdi dudak kalemi olarak şu Flormar'ın dört yüz beş numaralı kalemiyle çerçeve yapacağız. Tabii ben bunu açabilirsem. Çünkü bantlıyorum, ee, şey oluyor, e, kapakları çıkıyor o yüzden.
Hı. Hafif ve güzel. Şimdi yine Golden Rose'un yüz elli üç numaralı rujunu süreceğim. Hı. Evet. Şunu. Hı. Evet. Makyajımız bitti. Güzel oldu arkadaşlar. Size de gösterelim hemen. Şöyle. Şöyle. Tırnaklarım da güzel oldu. Hatta uzaktan da göstereyim size. Şöyle. Harika oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izleyip eğlenmişsinizdir. Bir sonraki makyaj videosunda tekrar görüşeceğiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.